Vakti zamanında hac vazifesini yapmak üzere Mekke'de bulunan bir kimse, oradaki bir adamın sürekli "Allah'ım sen doğruların yardımcısı ol, onlara yardım et" diye dua ettiğine şahit olur. Öyle ki bu adam bu duadan başka dua etmez. Bu duruma şahit olan kimse meraklanır ve adama sorar. "Sen neden hep aynı duayı ediyorsun?" Adam başlar hikayesini anlatmaya. Yıllar önce hac vazifemi yapmak üzere Mekke'ye gelmiştim. Burada Kabe'nin etrafında tavaf ederken ayağıma bir şey takıldı. Eğilip onu aldım. Büyükçe bir keseydi ve içi altın doluydu. Önce o kesenin sahibini bulmayı düşündüm. O kalabalıkta bulamam dedim. Altınları alıp gideyim dedim. Hem epeyce altın vardı. Uzunca bir süre nefsimle mücadele ettim. O esnada bir takım kişiler bir adamın içinde 1000 tane altın olan bir keseyi kaybettiğini ve bulup getirene 30 altın hediye edeceğini bağırıyorlardı. Bu duyuru ile nefsimi yenebildim. Helal olan 30 altın, haram olan 1000 altından daha iyiydi. Keseyi sahibine ulaştırdım ve onun hediyesi olan 30 altını aldım. Hac vazifemi tamamlayıp kendi memleketime giderken o altınlar ile bir köle satın aldım. Kölem çok efendi bir gençti ve iyi çalışırdı. Ben de ona bir köle gibi muamele etmezdim. Birlikte çalışır, aynı sofrada yemeklerimizi yerdik. Bir müddet bu böyle devam etti. Bir gün kölemin tanımadığım birkaç adamla gizlice konuştuğunu gördüm. Ona o adamların kim olduğunu sordum. Dedi ki, ben falanca diyarın hükümdarının oğluyum. Babam ve ben bir savaşta esir düştük. Beni köle pazarına getirdiler ve sen beni satın aldın. Bu adamlar ise babamın askerleridir. Bana babamın esaretten kurtarıldığı ve beni 50.000 altın karşılığında satın almak istediği haberini getirdiler. Sen iyi bir adamsın, sakın ola fiyatı düşürme. O 50.000 altın senin hakkındır. Kölemin babasının askerleri tekrar geldiler ve onu o adamlara 50.000 altına sattım. Bu parayla da tüccarlığa başladım. Birçok tüccar dostum oldu. Bir gün o dostlarımdan yaşça pek ileri olanlarından birinin üzgün olduğunu gördüm. Ona sebebini sorduğumda bir başka tüccar dostunun vefat ettiğini ve o adamın kızının yapayalnız kaldığını, o dostu için ve dostunun kızı yalnız kaldığı için üzgün olduğunu söyledi. Ve beni çok sevip güvendiği için o kızla evlenmemi teklif etti. Onun teklifini kabul ettim. Evlilik için gerekli hazırlıklar tamamlandıktan sonra adet olduğu üzere kızın çeyizini görmek için evine gittim. Çok değerli bir çeyizi vardı kızın ve çeyizinde altın kaseler içinde kese kese altınlar. Her kasenin içinde 1000 altınlık keseler vardı. O keselerden birinde ise 970 altın vardı. Bütün keselerde 1000 altın var iken o kesede neden 970 altın olduğunu merak etmiştim.
Bunu kıza sorduğum zaman babasının hac vazifesini yaparken içinde 1000 altın olan kesesini kaybettiğini ve o keseyi bulup getiren kişiye 30 altın hediye ettiğini, daha sonra ise o keseyi hiçbir zaman tamamlamadığını anlattı. Yıllar önce aldığım 30 altın ile o keseyi tamamladım. İşte bu nedenle Allah'a doğru kimselere yardım etmesi için yalvarıyorum. Çünkü dürüstlükten uzaklaşmak ve yalan söylemek, yalancı bir kimse olmak çok kolay ve nefse hoş gelen bir şeydir. Ve bu öyle bir şeydir ki bir kez yalan söyler iseniz ondan sonra hep yalan söylemek zorunda kalırsınız. Dürüstlükten bir kez uzaklaştınız mı bir daha doğru olamazsınız. Bu çok zordur. Ve dürüst kalmak, doğru olmak da zordur. Büyük bir mücadele gerektirir. Doğru olmak için nefsinizi yenmeniz gerekir. Ancak bunu başarırsanız hem dünyada hem de ahirette mükafatı büyük olacaktır. Ben hayatım boyunca dürüst kalmak için nefsimle mücadele ettim. Zor bir mücadele olsa da dürüstlük kaderim oldu. İşte doğruluk bu kadar zor ve mükafatı bu kadar büyük olduğu için bu duayı ediyorum.